Evet, dördüncü sorudayız. Px polinomu için bir eşitlik verilmiş yine. Px artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalanı soruyor. Yine x eksi 2'yi 0'a eşitledim. X eşittir 2. Bu 2'yi hangi polinomu bölüyorsam orada yerine yazıyorum. Yerine yazdım. Demek ki bana neyi soruyor? P3'ü soruyor. Şimdi P3'ü bulmam lazım. Burada x gördüğüm yere 3 yazarsam P3'ü bulabilirim ama karşı tarafta A, B gibi bir sürü bilinmeyen var. O zaman 3. soruda olduğu gibi Px polinomunu bulmaya çalışalım. Bakalım kaçıncı dereceden bir polinom olacak? Önce ona karar verelim. Şimdi burası ikinci dereceden olduğuna göre, sonuç da üçüncü dereceden olduğuna göre Px polinomunun kaçıncı dereceden olması lazım? Evet, birinci dereceden olması lazım. Çünkü çarpım polinomunda dereceleri ne yapıyorduk? Topluyorduk. 2 ile 1'i toplarsam sonuç üçüncü dereceden olur. O zaman Px polinomu birinci dereceden bir polinom yazacağız. En genel şekli ax artı b idi ama burada da a'lar b'ler var. Karışmasın. Cx artı d dedim px polinomuna. Evet, çarpı yerine yazalım şimdi. X kare çarpı px'i gördüm. Cx artı d yazdım. Şimdi dağılma özelliğiyle dağıtıyorum. Cx küp artı dx kare etti. Şimdi iki polinomun eşitliği oldu. Eşitleyelim. X küpün katsayısı 1. Burada x küpün katsayısı c. C'yi buldum. X karenin katsayısı a artı b. Burada x karenin katsayısı d. Buradan bir şey bulamadım. Burada x'in katsayısı a artı 1. Burada x yok. Demek ki katsayısı ne? 0. A buradan ne çıktı? Eksi 1 çıktı. Bu da burada dursun. Sabit b eksi 3. Aşağıdaki polinomumda sabit yok. O yüzden onu da 0'a eşitledim. B eşittir 3. Şimdi C'yi buldum. Benim D'yi bulmam lazım. D işte burada. Bulduğum A'yı B'yi yerine yazayım. A'yı eksi 1 buldum. B'yi 3 buldum. Demek ki D neymiş? 2'ymiş. Px polinomu bulundu o zaman. Bulduklarımı yerine yazarsam C'yi 1 bulmuştum. X, D'yi de 2, X artı 2. Bana P3'ü soruyor. Bulduğum polinomda x gördüğüm yere 3 yazarsam 3 artı 2 eşittir 5.